Bakın açlık sınırı otuz bir bin iki yüz yirmi dört lira olmuş. Yoksulluk sınırı yüz bir bin yedi yüz altı lira. Bugün Bozüyük'te esnaf ziyareti yaptık. Ramazan geliyor. Hurmanın kilosu bin lira. Medine hurması, kaliteli bir hurmadan bahsediyorum tabii ki. E bu millet her şeyin en güzeline layık. Neden şu mübarek Ramazan ayında bir Medine hurması Sayın Cumhurbaşkanı'nın da tavsiye ettiği gibi alıp yiyemesin? Bin lira dedim ki bir kiloda kaç tane hurma var? yirmi beş tane. Hurmanın tanesi kırk lira. Ramazan geliyor. Yine bugün esnaf ziyaretinde fındık kilosu bin altı yüz lira. Siirt fıstığı kilosu bin dört yüz lira. Antep fıstığının kilosu bin sekiz yüz elli lira. Emekli maaşının yirmi bin lira olduğu bir ülkede kuru yemiş fiyatından ve hurma fiyatından bahsediyorum. Pastırmanın kilosu iki bin liraya dayanmış. Siz yirmi bin lira emekli maaşı, yirmi sekiz bin lira asgari ücret veriyorsunuz. Ev kiraları en ucuz yerde yirmi beş bin liraya çıkmış. Hadi diyelim evin kirası olmasa bile işte fındık fıstık fiyatını, pastırma fiyatını, hurma fiyatını söyledim. Şu mübarek Ramazan ayında bu insanlar nasıl yaşayacak? Bekar bir çalışanın yaşama maliyeti kırk bin lirayı aşmış. Yani tek başına bekar bir insanın temel ihtiyaçlarını aylık olarak karşılayabilmesi için kırk bin lira gerekiyor. Son bir yıllık dönemde açlık sınırı dokuz bin lira yükselmiş, yoksulluk sınırı ise otuz bin lira yükselmiş. Şimdi bu hesaba göre, yani açlık sınırının otuz bir bin lira, yoksulluk sınırının yüz bir bin lira olduğu hesabına göre Türkiye'de halkın yüzde sekseni yoksul, yüzde kırk beşi aç. Matematik olarak böyle. İşte enflasyonu görüyorsun. Halen daha yüzde kırkın altına gıda enflasyonunu indiremiyorlar. Kaç sene oldu Mehmet Şimşek geleli? Şimdi de bahane olarak vatandaş altın alıyormuş da, Ramazan geliyormuş da bir sürü uydurma bahaneyle vatandaşı kandırmaya kalkıyor. Türkiye İsraf Vakfı iki bin yirmi bir yılında kamuda yıllık bir trilyon liralık israf olduğunu tespit ediyor. iki bin yirmi birde bir trilyonsa enflasyonla bunu hesap ederseniz bugün en az iki trilyon israf var. İşte bu israfı önleyeceğiz. Milli görüş ruhuyla önleyeceğiz. Erbakan hocamızın rahmetli Fehim Adak'ın hassasiyetiyle önleyeceğiz. Yılda iki trilyon imtiyazlı holdinglere kaynak aktarımının engellenmesi.
bir trilyon vergi muafiyetlerinden dolayı bunlara kaynak aktarıyorlar. Bunlardan vergi almıyorlar. Böyle haksızlık olmaz. Bunu önleyeceğiz. iki yüz elli milyar lirada kamu özel işbirliği projelerindeki garanti ödemeleri, bu köprülerden, otoyollardan, havaalanlarından dolayı bu beş tane, sekiz tane holdinge yılda iki yüz elli milyar lirada ödeme yapıyor. Bunun da en az üçte ikisi fazladan, normal maliyetin üzerinde, kat be kat üzerinde. Dolayısıyla bir nokta yirmi beş trilyon, yani bir trilyon iki yüz elli milyar lirayı da buradan kurtaracağız.